Merhaba arkadaşlar, bugün GTA 5 oynuyoruz. GTA 5'te ne yapacağız söyleyeyim öncelikle. Playlist açmayı öğreteceğim arkadaşlar. Ben şahsen zar zor öğrendim, yani zar zor buldum. Belki de bulamayan arkadaşlar da vardır. O yüzden size nasıl playlist açılacağını bu videomda öğreteceğim. Öncelikle bu işlemi yapabilmek için telefonumuzdan Rockstar hesabına girmemiz lazım. Şimdi gelecek karşınıza ekran.
Evet, Chrome'a gelip Rockstar Games yazıyoruz arkadaşlar. Umarım sesim iyi geliyordur. Şurada Games'e giriyoruz. Ondan sonra efendim şuraya giriyoruz. Playlist'e tıklıyoruz. Buradan herhangi bir oyun seçiyorsunuz. Mesela şu yarışı seçelim. Add to the game yapıyoruz. Tamamdır.
Ondan sonra gençler ayarlara tıklıyorsunuz. Oradan online'a giriyorsunuz. Online and playlist. Oradan şuraya giriyorsunuz. Bakın bu ilk seçtiğimiz yarış barındıran job. Yani içinde birden fazla yarış var. Buradan işte girebiliyorsunuz yarışlara. Kısaca anlattım. Umarım anlamışsınızdır. İşe yaradıysam ne mutlu bana. Evet arkadaşlar, bu tür öğretici videoların gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve yorum atmayı unutmazsanız sevinirim.